Metin.
Ben İbrahim.
Bugün facecam video bu İbrahim.
Hıp. Vurma hadi hadi başla.
Tamam.
Yaratıklar açık haberin olsun.
Bir şey olmaz. Çok koşturmadığımız sürece
Aynen. Ben direkt alacağım.
sessiz durmasak.
Dayı bu küfürlerle şey yapsak kelimelere faydası olur mu?
Direkt maden.
Çalışsak.
Arkadaşlar bu seslere aldırmayın.
Metin annesi babası.
Annem ve babam.
Ben şuraya bir maden kuracağım.
Bakayım şöyle bir.
15 dakikalık bir bölüm yok.
YDS'de
14.
14 14.
kullanılmış kelime mi?
Çekil.
Oha. Dependent on. Bağımlı.
Arkadaşlar 2 dakikalık bir saniyelik durdurdum.
By. Değil. Öyle mi?
Çünkü biraz ses geliyordu.
Later.
Kapat şunu.
Kontrol. Karşılaştırmak. Değil.
Ne?
Amaç. Abo.
Arkadaşlar 2 dakikalık bir aksaklık oldu.
Çok iyi kelime.
Onu bir düzeltip geldik. Başlattım.
Düzeltip geldik.
Geldik. Evet. Keşke biraz daha mı küçültsem ya?
Al.
Ney?
Tahta pickaxe at.
Dur ben yaparım.
Yapmana gerek yok ya. Boşu boşuna harcama.
2 dakika.
Attım sana.
Şunu şöyle. At nerede?
Attım elinde şu an.
Tamam.
Videoyu başlattın mı?
Çekil. Çekil. Başlattık. Dur. Şunu şuraya koyarsak. Facecam biraz daha da küçük. Ya.
Facecam sorun.
Bence de. En alt köşeye koymam.
O bir videoda facecam yapmıyorum.
Arkadaşlar diğer video facecam olmaz. Kesin.
Sıkıntı.
Gıcık kap.
Aa maden buldum ha.
Aa, şura koysam ya. Allah'ım ben aklıma.
Kömür buldum.
Baksana şura.
Biz niye bir direkt maden yapıyoruz?
Ben nereden bileyim, sen istedin.
Direkt maden yapalım çünkü demir bulmayı istedik yani biraz demir.
Ne?
Tamam. Kömür buldum şu an bayağı kömür.
Şu anda kameraya bakmayacağım. Bak oha ya adam şimdiden şey yapmıyor.
Ben bakarım kameramı. Ben İbrahim. Söylemediysen özür.
Ben de Metin.
Sen zaten söyledin. Kömür.
Biraz torç yapar mısın?
Bir dakika.
Odun atayım.
At bana.
Al.
Kanka o şeyden kuş odunu hem o siyah odun var ya o şeyden karlıklardan.
Odun attım kaçtın ya.
Tamam o siyah odunlar var ya karlıkların oralarda.
Ha.
Onlardan bul bana sıfır ve demir şeye girdi aklıma tasarım.
Meşale yap bana atar mısın? Şimdi ben gideyim bir taş pickaxe yapayım. Biz niye birinci bölümde maden yapıyoruz? Ev yapmamız gerekmiyor mu?
Çünkü maden topladık. Demir balta falan yapalım. Taşlardan gitmeyi sevmem.
İbo bırakma beni.
Çünkü Metin ev yapmadan önce madene girecek. Sonra evlilik arazi aramamız gerek. Öyle yakınlara ev yapmayacağız. O yüzden de yün bulmamız lazım ve yemek. Ben acıkmaya başladım. Arkadaşlar bu sezondan sonra şey yapacak.
Bir tane taş.
Hardcore yapabiliriz.
Nasıl hardcore?
O şu zorluk 1, 2, 3 var ya. Bak böyle göstereyim sana.
Ha.
Mesela bu bir de en son alacağız onu.
Onlar tamam.
Hardcore olur.
Facecam'i kapatsam mı ya? Çok giriyor.
Kapat. Kapat abi. Arkadaşlar facecam kapatıyoruz. Durduralım. Facecam kapat.
Facecam'i kapatıp geliyorum. 2 dakikalık iş olabilir. Ama sizde 1 saniye. Bay bay. Geldik. Geldik arkadaşlar.
Facecam'ı kapattık.
Çok.
Yüzümüzü gördünüz zaten.
Evet.
Neredesin ya?
Dur bekle, oradan gaz beni bul.
Aa, kömür çıktı önüme.
Ana. Akşam mı oluyor? Akşam mı oluyor abi?
Gel buraya, gel buraya.
Dur crafting table'ı da alalım mı?
Zaten şimdi ev yapsak var 20 tane yeter.
Odun var mı? Hı. Şimdi oradan kazarız. Ora küçük bir kulübe.
Bence böyle yapmayalım. Direkt böyle maden bulursak alta doğru. Ben şurada
E işte gel buradan alta doğru kazalım. Aa burada mağara var, alta doğru gidiyor.
Ben buradan orada gitmiyorum. Alta doğru. Baktım.
Baktın mı?
Buradan alta doğru gidelim. Metin o üstümüzü kapat toprakla.
Toprağım yok.
Al ben de var.
Taşım var.
Hadi kapat işte.
Kapattım. Arkadaşlar 2 dakika durduracağım. Geldim. Geldim.
İkide bir de video durdurmuyor ya.
Bence de.
Arkamdan
Koyun.
Pickaxe bit.
Ben de var atayım mı?
Taş.
Evet.
64'lük taşa geçtik.
Ben de biraz taş kazayım.
Taş lazım olacak bana.
Aslında taştan ev yapabiliriz ha.
Taştan yapmayalım.
Ben arkamızı koruyorum. Kılıncım var.
Ben de kaynayacağız böyle gelirse. Aha.
Sınırsız maden yapma. Şimdi yapma ama.
Demir lazım ya. Ne diamond'ı demir. Öyle yana kazacağım biraz. Meşale.
Meşale.
Bu bulgur ne kadar bereketli ya.
Demir mi bu? Değil. Mağara bulsak keşke. İbo dur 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 İbo. İbo dur İbo dur. 2 dakika dur. 2 dakika bir geç. Dur. Tamam ben de yanından kazayım.
Tahtayla mı kazayım?
Evet.
Niye taş yapmadın? Diamond çıkarmış.
Valla diamond çıkarsa nasıl alacağız?
Aa demir.
Oh, sonunda. Crafting table. Odun atar mısın?
Hı?
Tahta at tahta, odun atma.
Bir dakika, aa, şunları. Aa altın.
Al meşale.
Görüyorum altını şu an.
Attım.
Şöyle yapalım. Şöyle üstüne.
Gel gel.
Ne? Tahta mı istiyorsun?
Odun tahta.
Kaç tane?
Al bütün tahtalarını at bana. Çubuk yapayım.
Al şu çubuk yapacak kadar attım.
Kendimize. Şimdi sana bir taş kılıç.
Dur ben de aman pardon. Ben de yapayım kendime.
Sana taş kılıç yaptım ben. Sen yaptın mı kendine?
Bir dakika, balta yaptım mı? Yaptım. Bir şey daha alacağım. Başka.
Ben de <laughs> benim
Ben yaptım kendime taş kılıç iki tane, o da sana yedekten kalsın.
taş kılıç.
Aha.
Ben balta yapmayı unuttum ya. Hem odun bitti. Al.
Yaptım iki. Kaç tane? Al iki tane daha attım. Yakın şey yap. Buradaki gold. Oo devam eder kaynağı.
Bende torç kalmadı. Odun var mı?
Aman savaşı.
At oraya, alacağım. Bizim yemeğimiz yok.
Boş ver.
Bende de yok.
Altı yıkıl, 6 ve
Vazgeçeceğiz öyle. Mecbur alırsak mecburen kapatacağız biraz var. Biraz balta açacağım.
Ben ne yapacaktım?
Balta.
Yok kömür.
Ne?
Amanım.
Kaç dakika oldu?
9.
Bitirip diğer bölüme geçelim. Yani.
Vallahi video çekmesi sorun değil arkadaşlar.
Aynen. Ama şey sorun kapasitesi falan çıkıyor bazen.
O yükleme şey ne denir? Unuttum be.
Petra geleceğiz ya.
Ha buldum. Ne denir?
Ne bu?
Ne denir?
Ne?
Aha lav.
Aynen.
Gel gel, mağara buldum hem de.
Aynen.
Gel benim üstüme gel. Ha bak burada lav.
O çeki çek. Bayağı güzel.
Dur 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 dur. Dur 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 dur, çıkma çıkma.
Yukarısı mağara. Aynen yukarısı mağara.
İbo yanlışlıkla vuracağım işte.
Dur ben bir yol yapayım.
Yol yapmaya çalışıyorum.
O çıkıyor şuraya.
Dur dur dur. Dik.
Hayır. Çekil çekil önümden.
Uh.
Ha tamam kapattım. Sıkıntı yok. Şöyle bir. O çekil. Heyecanlandım mı?
Evet. Mağara bulunca
Ama nasıl vurdum? Yukarıya
ben çıktım.
ben çıkamıyorum.
Burası maden değil ki ya.
Ne?
Gel bak buradan istersen. Hiçbir şey yok. Aha demir.
Demir. Burada da var. Ananı. Mesaj geldi. Kaldırmayın.
Mağara değilmiş işte buraya.
Aşağı doğru inmeye devam edelim. Belki diamond buluruz. Demir bulduk madem. İlk bölümden diamond. Yeah. Oh.
İbo dur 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 hop hop. Yani nina geçeceğim dur. Dur çekil.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Gel. Meşaleyi kim koyacak?
Redstone.
Evet, yaklaştık demir.
Gene redstone. Bedrock.
Demir.
Al, al, Sen al ya.
Sen al sen.
Ben şuraya bir furnace yapayım.
Oha. O.
Crafting table var mı?
Ha?
Crafting.
Dur şu demirleri kırayım, öyle vereyim sana bütün her şeyi. Buradan başlasak sınırsız maden yapmaya buluruz.
Tamam, versene bana şeyi, crafting'i.
Şimdi dur yukarı çıkayım.
Senin skin şaşı oldu. <laughs> Şaşı güzeli.
Ha? İyi. Benim skin'i göstereyim dur. Şimdi al bunları.
Kaç dakika oldu?
13. Birazdan bitiririz. Al bunu. Bir de bunu al. 14. 14 olunca bitireceğim. Bana da yap.
Yok gene Onu tam da alalım yani. Yapalım. Ben buraya
Demir. Hay. Oha, demirlere bak.
9 tane koydum ha. Neredesin lan?
Buradan aha bir tane daha demir.
Al. Gel bakalım şuradan kazalım.
Dur dur. Burada demir buldum. Kıymetli. Ya oha, demirin kaynağı.
Lav.
Redstone ne? İbo gel bence buradan kazak.
Ben şuradan kazacağım. Fırında daha şey var ha, demir. 9 tane koydum. Bir tanesini sen, iki tanesini sen alırsın ben. Oo, demir. Demir var arasında. Gelme. Tamam abi.
14 37 olmuş. Bak bana.
Tamam.
Bana bak, bana bak. Çabuk çabuk.
Evet, baktım.
40.
Arkadaşlar, bölümden bu mağara mı değil mi göreceğiz.
Şimdi arkadaşlar
Bay bay.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı atın. Bye bye.